Çizgi Roman Sever kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zahiri Comics ve M S Çizgi Roman'dan yapmış olduğum alışverişi göstereceğim. Bu kutu açılımı olmayacak çünkü kutularını çoktan açtım dayanamayıp. Ama şöyle söyleyeyim, M S'ninki iki gün önce geldi, Zahiri'ninki de bugün geldi. İkisini de birleştirip bir videoda açmayı daha uygun gördüm. İkisi için ayrı videolar yapmak yerine direkt ikisini de aynı videoda göstermeyi düşündüm. Neyse arkadaşlar, önce M S'den bahsedelim. üç tane çizgi roman aldım. Türkçe, evet uzun zaman sonra Türkçe aldım. Ve, e, P T T kargo ile sanırsam yanlış değilsem on günde ulaştı bana. Evet biliyorsunuz P T T maalesef biraz yavaş. M S'den aldıklarımı göstereyim arkadaşlar. İlk İç Savaş aldım. Bildiğiniz üzere bende, e, The New Avengers yediye kadar var. Hatta Gizli İstila'ya kadar var. Sonrasını daha al-, alamadım. Ama İç Savaş'ı zamanında almamıştım. Sonradan M S'de ucuza görünce alayım dedim. Bunu yirmi beş liraya aldım. Cidden hani piyasa fiyatından on lira daha ucuza almış oldum ve çizgi roman açılmamıştı bile. Daha dün bitirdim ve çok güzel bir hikayesi olduğunu söyleyebilirim. İç Savaş filmi ile kıyaslanamaz bile. Cidden çizgi romanı çok çok iyi. Ondan sonra yine pahalı bir cilt var arkadaşlar bildiğiniz üzere. Şöyle burada Ultron var. Ultron çağı. Bu da internette sanırsam otuz altı buçuk liraya falan satılıyor. Yanlış değilsem. iki yüz seksen sayfalık bir çizgi roman. Bunu da otuz lira mı yirmi beş lira mı yine öyle bir şey aldım. Tam hatırlamıyorum, kusura bakmayın. Yine pahalı bir cilt aldım. Bildiğiniz üzere Arkabahçe çizgi romanlarına zam yaptı. Ee, ve bu çizgi roman zaten pahalı bir çizgi romandı. otuz iki buçuk liraydı hani normal hali. Zaten üstüne zam da gelince kırk liraya kadar çıktı bu çizgi roman. O yüzden M S'de görünce bunu da alıverdim. otuz liraya falan aldım galiba. Bu da Titan avı arkadaşlar. Bu da arkadaşlar şöyle bir hikayesi var. Hani eski Titan üyeleri bir üyeyi hatırlamaya başlıyor. Aslında Rebirth'e giden bir hikaye. Şöyle görüyorsunuz Re-, Rebirth'e doğru. Yani bunun açıklamasını, özetini okuduğum zaman direkt beni çok etkiledi ve merak ettim. Hani iki yüz yetmiş sayfalık bir çizgi roman acaba nerelere bağlayacaklar, nasıl konuyu anlatacaklar, nasıl voleye getirecekler bilmiyorum. Çizimleri de çok hoştu. Birkaç çizim örneği göstereyim isterseniz. Gösteremiyorum şu anda, hiç böyle tanıdık bir karakter çıkmadı. Yani şu kapak çizimini göstereyim. Yalnız şeyin çizimini hiç beğenmedim. Arsenal'ın çizimini hiç beğenmedim, onu söyleyebilirim. Onu da göstereyim isterseniz. Arsenal, Arsenal neredesin? Yani şurada gördüğümüz kişi Arsenal. Red Arrow bildiğiniz gibi Arsenal. Fakat görünüşünü hiç beğenmedim. Hani Justice League Teen Titans mıydı? Neydi ya? Bir animasyon vardı. Young Justice'daki haline hiç benzemiyor cidden. Şimdi gelelim Zahiri'den aldığım arkadaşlar. Zahiri'den öyle çok bir şey almadım. Bildiğiniz üzere Zahiri büyük bir indirim yapmıştı. Çoğu İngilizce çizgi roman arkadaşlar otuz dokuz liralardan yirmi sekiz liralara düştü. Bunu bir videoda görmüştüm. Gerçekten beni çok etkilemişti. Zahiri'de de ucuza bulunca direkt aldım. Joshua Middleton'ın Wonder Woman yedi yüz altmış üç kapağı. Onu da şöyle komik yerinden çıkararak göstereyim.
Bu arada Zahiri'den alışveriş iki kere yaptım. İki kere de Komik'e eklemedim. Kendileri ekliyorlar sağ olsun. Kargolaması da müthişti gerçekten. İki tane kartona sarılmış. Ayrıyeten bir de zarf içine koyulmuş. Üstüne bir de baloncukluk poşet ile sarılmıştı. Bir de Komik vardı. Yani çizgi romana hiçbir hasar gelmemişti. Sadece şu tüm çizgi romanlarda olan sırt bölgesindeki küçük hasar. Türkiye'ye gelirken oluyor galiba bunlar da. Hani yurt dışından geliyor bunlar bildiğiniz gibi. Kapağı tekrardan göstereyim. Cidden çok hoş bir kapak. Bu arada evet, biraz kapak koleksiyoncusu gibiyim ben aslında. Batman serisini saymazsak. Şöyle bir de bu e, ne deniyordu buna? Buna ne deniyordu ya? Şey, e, cardstock, ha, cardstock varyantı. Bir de sanırsam elimdeki tek Wonder Woman sayısı oldu bu arada bu. Ne Türkçe ne İngilizce bir Wonder Woman sayım var. Cidden güzel oldu böyle bir kapak elimde bulması. Arkada da Wonder Woman seksen dördün bir reklam var. Wonder Woman seksen dörtte çok az kaldı yayınlanmasına. Biliyorsunuz ki H B O Max'te yayınlanacak. İzleyebilirsem bir incelemesini çekerim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beni desteklemek için like atıp abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.